Arkadaşlar merhaba. Korku oyunu oynuyoruz. Ama bildiğimiz oyunlardan değil. Granny gel abi. Evil'ın gel baba sen de. Ayes sen de buraya geldin mi? Senin senin gözüne. Sen yürü. Sen bu tarafa. Mental Hospital arkadaşlar. Oyunun sonu. Cid, ciddi korku oyunu. Bunlar gibi değil. Sakın karanlıkta oynamayın arkadaşlar. Korkarsınız. Arkadaşlar merhaba. Ee, oyunumuz başladı. Dediğim gibi karanlıkta sakın oynamayın. Ee, geçen oynadığım bölümde bu evde bir insan var veya bir şey var. Ben onu görmemişim arkadaşlar. Kızım uyardı oradaki şeyi görmedim mi diye. Görmedim. Bak şimdi bakıyorum. Gerçekten orada bir insan var. Yani bu ne? Kim o? Yani hapis olan bir insan mı? Yoksa şeytan gibi, iblis gibi bir şey mi? Yani onu şu an çözmeye çalışıyorum ama sanki arkadaşlar normal değil gibi. Yani normal bir insan gibi durmuyor. Hareketlere baksana, zombi gibi yani böyle, yani yaşamıyormuş gibi sanki, yaşayan ölü gibi veya ruh gibi, ruhani bir varlık gibi. Yani bence hareketine baksana abi. Yani ne yap, mantıklı değil ki. Bu bence arkadaşlar şey, hapis değil. Ben size söyleyeyim, o hapis değil. O büyük ihtimalle kötü. Ba- bakayım. Abi harekete baksana, sarhoş gibi yani olduğu yerde sallanıyor ve dim, dikiliyor orada yani. Tabii tabii arkadaşlar. Sakat sakat. Aynen abi, hiç, hiç bulaşmaya gelmez bunu. Kapıyı açalım. Kapıyı açınca zaten o yok oluyor. Ee, gitsin ben ondan sonra tekrar dalayım oraya arkadaşlar. Geçen o bebeği bulamamıştık. Bebeği çıkartamamıştık. Bu sefer deneyeceğim arkadaşlar. Daha dikkatli oynayacağım. Şu kadından bir kurtulalım da önce. Bak bak nasıl kapıyı vuruyor, görüyor musun? Adi kadına bak ya. Hadi abi çık da git de ben de içeri gireyim lan. Ee, neysen ne yapıyorsan orada, hadi yürü. Hadi. Çıkmıyor da ya. Aha açtı kapıyı. Açtı ama kendisi yok. Arkadaşlar ee, bak kayboldu. He, arkadaşlar bu o karga karga. Bak o huru, e, gerçek değildi o yani, dedim ya, ya insan değildi. Ruhtu herhalde, ruhani bir varlıktı. O şimdi karga oldu, uçtu gitti. Bence o. Yani benim tahminimce o abi. Şu kapının arkasında şeyler vardı, bir şeyler vardı. Pil gibi bir şeyler vardı. Onları alalım. Ee, ne işe yarıyorsa mutlaka bir işe yarayacaktır. Kameranın pili mi bilmiyorum.
Onları alalım. Direkt abi çıkıştan devam edelim. Çıkışın yerini aramamıza gerek yok. Çık- çıkışı biliyoruz arkadaşlar. Öğrendik. Ee, profesyonel oldum sayılır bu oyunda yani. Profesör, prof oldum prof. Neyse abi e, şeye geçeyim ben. Gırgırı bırakayım. Buradan devam edelim abi yolumuza. Şimdi koştura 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 gidelim. Tabii yorulduk. Koşa koşa yoruldu. Soluk soluğa kaldı adam. Şimdi bu niye kendi kendine kımıldadı ki abi ya? Bir şey mi var ki orada? Vallahi. Neyse fazla biz uğraşmayalım, bulaşmayalım abi. Gözünün görmediği şeyden kaçacaksın abi. En güzeli tabanmayı değil de şeyde koşma. Koş abi koş koş koş. Kaçacaksın abi. Bu bizim zaten kabak kabağımız. Bundan bir şey olmaz. Cacık yok bunda. Öyle duruyor. Şimdi arkadaşlar ileride bir şey çıkacak daha. Vallahi çıktı bak. O ne lan? Lan o, o bir anda kayboluyor ya. Hani bir anda yok oluyor abi o ya. Neyse biz koşmamıza devam edelim abi. Şu e, bu- burada mıydı bu bebek? Şu evden e, evin arkasında bir yerde miydi? Neyse abi biz girelim içerideki, bunun içinde bir şey var mı? Yoktu ya. Bunda boştu boştu abi. Gene odaya ben bakayım ama boştu abi bu. Büyük ihtimalle boştu. Ben öyle hatırlıyorum yani. Bak abi bomboş. Masa bile yok lan. Püh. O kadar da boş. Neyse abi buradan çıkalım. Şimdi neredeydik abi? Abi karanlık olunca da insan bir de bir girdiğin zaman çıktığında sanki e, karman çorman olmuş gibi oluyor her şey. Yani bir anda unutuyorsun. Salıncakta bir şey var mı abi? Herhangi bir şey. Abi ipucu da bırakmamışlar ya. Yani yok abi ipucu da yok. Abi oyun çok korkunç, çok sakat ama biraz zor yapmışlar abi. Biraz ufaktan bir yani azıcık böyle azıcık yani ucundan azıcık bir ipucu ver ya. Neredeydi abi? Tabii tabii bak kuyu burada. Bebek de buralarda bir yerdeydi abi tabii. O tabii el arabası bak at arabası da orada. Bebek buralarda bir yerde abi. Bu açılmıyor muydu? Aynen bak iyi hatırlıyorum açılmıyor abi.
Bakalım şimdi. Bunun arkasında yol var mıydı? Yok. Yok, olduğu gibi arkası döndük yani. Oradan dolaştık. Şu kuyudan acaba iniliyor mu ya? Oradan bir şey oluyor mu bilmiyorum. Çözemedim. Hala çözemedim. Arkadaşlar onu beceremedik hala yani. Neyse. Buradan bir girmeye çalışalım bakalım ne vardı burada. Ha, burada şey vardı. Alamadığımız bir şey var ya arkadaşlar. Böyle kapı mapı açmak için kullanabilen bir şey ama onu alamamıştık. Gene alamayacağız zannediyorum. Yani onu neden vermiyorsa vermiyor. Bak vermiyor. Gene vermiyor abi. Onu almak için herhalde bir şey eksiğim var. Yani o, o eksiği çözemedim ben. Neyse çıkalım bakalım. Burada girmediğim başka bir yer var mıydı benim? Başka bir yer. Aa, bak bebek şey çocuk sesi buradan geliyordu. Tabii. Ama bu sefer yok. Ses yok. Ses yok abi bu sefer. Niye ses yok bu sefer abi ya? Allah Allah. Neyse koşalım bakalım. Aa, aa. Buraya gelince ses çıkmaya başlıyor abi. Tabii tabii buraya gelince abi bak ses çıktı. Bu sefer bebeği kurtar, kurtaracağım abi. Yani o kapıdan girmeyi düşünüyorum ama düşün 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 yani. Ya abi ya. Abi zor ya. Oyun zor abi zor. Ya zor ya ben bir türlü şu ipuçlarını görmüyorum yani. Var ipucu ama ben mi görmüyorum ya? Bakıyor. Aa bu ne lan? E, kocaman ev. Kocaman bina da olsun. Ne evi lan, böyle ev mi olur? Kapıyı açmaya çalışalım bakalım. Aç abi aç. Bu da mı açılmıyor ya? Öf. O açılmıyor, bu açılmıyor. Neresi açılacak abi? Niye o ses öyle yükseldi ya? Abi o ses hayra halamet değil arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Yani burada bir kapı daha var ama. Ay senin kamera ses şeyin gibi mi? Bu da açılmıyor. Alarm devreye girdi abi. Aa, abi alarm devreye girdi. Ne yapacağız şimdi? Ne alarmı bu?
Abi neyin, niye, nereye uyarıyorlar şimdi? Aa, ekran gitti. Aa, öldüm mü lan ben? Ne oldu? Alarmı devreye soktum diye mi üzülüyor şimdi? Ne oluyor buna? E, kargalar uçuştu. Ne oldu şimdi anlamadım ben. Aa, yukarıda adam vardı. Gördünüz mü? İnsan vardı. Beyler, sanki ayvayı yedik gibi. Bak uyandırayım ben sizi. Evet abi. Geldik. Ölmemişiz ama daha böyle aydınlık bir şeyde mi olduk acaba? Bir daha deneyeyim şu kapıyı. Abi alarmın çalmasının bir nedeni var ya. Durduk yere alarmı çalmaz. Bir, şey, bir şey bir şey oldu. Yani bir şey oldu, bir şey. Ama ne oldu? Bakayım abi, koştura koştura. Koştura koştura gitmek lazım abi. O yukarıda bir insan vardı ama o, o nereye gitti lan o? Vallahi nereye gitti bilmiyorum ya. Abi var ya. O ne lan? Bir ses mi geldi bir yerden? Ayak sesi geldi bana. Beyler ayak sesi duydum gibi ama tırsmaktan dolayı olabilir. Korktuk ya, ondan olabilir. Bak böyle biraz daha aydınlık daha güzel ya. Vallahi ona bir şey mi var lan orada? <clears throat> Abi orada biri var. Aa, o ne lan? Zombi mi o? Aa, aa buradan da geliyor. Abi alarm bunları uyandırdı o zaman. Tabii abi alarm bunları uyandırdı. Bak bunlar da beni öldürmeye gelecek. Allah Allah. E nasıl vuracağız bunları? Silah yok, bir şey yok. Abi o, odanın içine gireyim ya. Odanın içine gireyim abi. Belki odanın içinde gelmezler. Bilmiyorum. Gireyim kapıyı da kapatayım abi. Bilmiyorum. E, zombileri nasıl şey yapacağız biz şimdi? Baş edeceğiz. Silah falan hiçbir şey yok. Abi ya. Ne yapacağımı şaşırdım ben şimdi. Çıkayım mı çıkmayayım mı ya? Gelen giden yok abi. Gelen giden yok. Çıkayım abi ben. Kimse gelmiyor. Demek ki bunlar gelmiyor abi. Dışarıda yakalarsa halledecek.
İçeride değil de dışarıda yakalarsam diyor yani. Baksana abi gidiyor. Ah! Fark etti beni abi, bunlar ölü, ölü lan. Zombi abi bunlar, zombi zombi baksana. Baba daha da çoğaldılar bunlar ha. Her saniye daha çoğalıyor bunlar. Buradan yol yok. Çıkmaz yol. Ulan şunun üstüne atlayıver be. Abi bunlara çarpmadan değmeden. Abi var ya. Bu çocuğu bugün de kurtaramayacağız. Çocuk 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 kurtulmayı beklerken orada büyüyecek vallahi. En sonunda yeter ulan ben çıkarım diyecek. Yok abi biz bugün kurtaramayacağız bu çocuğu. Bu zombileri ne yapacağımı bilemedim ya. Kaçmak mı lazım durmadan? Yok mu? Kendileri yok mu olacak? Akşam olunca mı yok olacak acaba? Bilmiyorum ki abi. Silah milah da yok ya. Hay senin kilitli kapı gibi. Allah Allah. Ah, vurdu beni. Vurdu, ısırdı beni lan. Nereden geldin ki abi? Yakın değilsin ki sen bana ya. Allah Allah. Baksana abi her yerdeler ya. Eyvah eyvah eyvah. Ha, yedi beni şu an. Of. Diri diri gömüyor lan beni. Arkadaşlar ben oyunu kapatayım, bölümü kapatayım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.